Marmara'da büyük deprem olacak mı? Uluslararası bilim dünyasında ses getiren bir makale bu endişeyi daha da büyütmüştü. Ancak o makaleye yine bir bilim insanı Profesör Doktor Osman Bektaş'tan itiraz gelince dergi itirazı kabul etti. Peki bu ne anlama geliyor? Detaylar haberimizde.
İstanbul'da 7'den büyük bir depremin kaçınılmaz olacağı iddia ediliyordu.
Ancak deprem uzmanı Profesör Doktor Şener Üşümezsoy gibi meslektaşı Profesör Doktor Osman Bektaş da İstanbul'da 7'den büyük deprem olmaz diyerek İstanbullunun yüreğine su serpti.
7'den büyük bir deprem değil de 7'den küçük bir deprem beklentisi çok daha makul.
Hesap basitti ama ürkütücüydü. 1766'dan bu yana fay hattında 6 metrelik bir gerilim biriktiği öne sürülüyordu. Bu da İstanbul'u sarsacak bir deprem beklentisini güçlendirmişti. Senaryolar böyleydi. Dünyaca ünlü Science dergisi de bir makale yayımladı. Marmara Denizi'nde 7'den büyük bir deprem riski olduğunu savundu. Ancak o teze Bektaş itiraz etti. Çünkü gerçek başkaydı. Ona göre 6,5 civarında parçalı depremler olasıydı. Bunun üzerine dergi de hesap hatası yaptığını kabul etti.
Makul karşıladılar, olumlu karşıladılar.
Profesör Doktor Bektaş'a göre fayın yılda 25 milimetre hareket ettiği kabul ediliyor. 250 yıl çarpıldığında 6 metreye ulaşılıyor. Ama Profesör Doktor Bektaş diyor ki bu hareketin tamamı deprem enerjisine dönüşmüyor. 23 Nisan 2025'teki deprem de buna örnek.
23 Nisan'da olan deprem bu enerjisini oldukça yavaş bir şekilde boşalttı. İstanbul'da beklenen büyük hasarı oluşturmadı.
Ancak bu deprem olmayacak anlamına da gelmiyor. Hazırlıklı olmakta fayda var.